Ya. Bilgisayardan mobil versiyonuna.
Bilgisayar öyle amına koyayım. Bilgisayar canavar ki amına koyayım. Şeyler var. Bak B B L'leri o kim biliyor musun abi?
He.
Arka sokaklardaki şey Tokmak.
Hadi canım.
Valla o oyun o adam zaten şeydi. Profesyonel oyuncuydu. C S G O oynuyordu.
Ne diyorsun?
Profesyonel olarak e, ha, C S G O oynuyordu. Ondan sonra Valorant çıkınca Valorant'a geçti.
Hangisini diyorsan?
Bak. Tunç da Tunç amına koyayım. Tokmak kafa.
Şeyin oğlu. Ihıhıhıhın oğlu.
He.
<laughs>
<laughs> Mesut Mesut Mesut.
Eee, yapan şeyden Süt komiserin oğlu Tunç da işte o amına koyayım.
Adamı adamı gülüşüyle tanıyoruz amına koyayım artık.
Keriman Duman. Yo ben onu Şevket Çoban'ı da biliyorum.
Ee,
Alabilecek misin abi? Alacak mı? Onu biliyor musun?
Arabanın sesi çok fazla ya.
Ben kapattım, ben kafa sikiyorum. Bir de şeyde tutuyorlar Mesut komiseri. Mesut komiser diyor ki alıyorsun beni ha. Aynen diyor. Hepsini alabilecek misin? Karı sığacak mı? Ama sikeceğim.
Sal biz de bari canlı şeyi basalım enerji.
<laughs>
Demin çarptım senin gibi rushladım adamlara drop'a bir çarptım <laughs> öldüm amına.
Ay.
Bir dakika.
Araba araba kazasında
Ana araba sol. Araba sol.
ne?
Arkadan da sıkıyorlar.
Bu araba yaraydı.
Buraya gel buraya.
Şimdi. <laughs> Uuu, ateşin içinden geçtik ananı sikeyim.
Ne amına koyayım?
Muharrem.
Ne nereden geldi bu yokluk ne amına koyayım?
<laughs> Ate Oğlum ateşin içinden geçtik ya lan.
Nereden yaşardınız?
Ha, çok az daha biz de patlıyorduk ha ama.
Uuu, videoya bak. Video efsane olmuş. Ateşlerin içinden çıkıp geliyorsun böyle. <laughs>
Bize hala adamlar sıkıyordu ha yalnız şeyden aşağıdan.
Gel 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 gel.
Yok yok abi o arabayı salla sal.
Lan gel. Bana güven.
Sarandi güvenmez.
Verme lan analogu bot.
Bak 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 bak. Bu çocuklar acıdır hocam.
Biliyorum sen bir şey mi bir şeyle mi uğraşıyordun? Ben iki saat
Öldük amına koyayım.
<laughs> arabanın cana baksana. Araba beni sallıyor ama.
Evladım bu çocuk bu çocuklar acıdır evladım. Anlıyorsun?
Biri ölmüş. Sıkı sıkı. Aç. Hile mi lan bu? Yunus abi durma Yunus abi Yunus abi kalabalıklar.
Ağacın arkasına geçiyor.
Oy.
Eğer bunları temizleyebilirsek iki tane motorumuz var. Ben nakını çektim.
Çok çok iyi yaptın.
Helal lan bana.
Ye.
Evde evde.
Kaya da oğlum.
Evde var. Ben bir tane vurdum. Aha onlara bastı. Kiliniz geldi mi?
Evet.
O zaman öldü onlar, bitti. Başka bir takım var şimdi. Görüyor musun hala?
Bakacak şimdi adamlar. Sağa geçiyor.
Adamlar öldü öldü.
Oğlum adam burada. Şu evde. İşaretimde.
Tam başka adamlar var.
Tamam. Onu diyorum. Bakıyorum buradan. Sana bakıyor mu? Bakmıyor. Şu eve geçti.
Terk edecektim beni beni. Sevgilim var hani.
Ben şöyle bir ses yapayım.
Hocam dikkat ki hocam.
Bas evi.
Oy, bu nasıl bir ses deneme amına koyayım.
İkinci kat. İkinci kat.
Böyle bir ses yapmam var.
Adam bakıyordu, vurdum.
Tek mi? İki kişi mi bunlar?
Tekti ama e, iki olabilir. İkinci kat sol tarafa bir bomba molotof. Malafat. Sol taraf. En sol.
Rushlayamayız ki buraya.
Flashladım ama.
Flash bana geldi. <laughs>
<laughs> Harbi. Bir daha atayım.
Hocam çıkma.
Yo. Lan oğlum niye gelelim beri amına koyayım?
Amına koyayım, o kadar bomba harcadık lan.
Nerede öldü adam? N- niye kimsede bir şey yok bu arada?
Burada burada.
Ne gibi?
Hocam bunlar ojder oj. Aşağıdan biri... He tamam. Musa abiymiş. Korktum amk.
Ee, kiti olan var mı fazla? Verebilir mi bana?
İki tane var bende.
Bu adamlar şaka mı oğlum?
Oo, tamam o zaman gerek yok.
Gel bende var, gel gel. beş al, attım iki tane. Hareket. Şu adamların motorlarını alalım, buradan cızlayalım hadi.
<clears throat> Başka var mı motor?
Cız bız var, bir de o evlerin orada var.
Kitim üç oldu.
Bir de şey de var hemen önümüzde. Ha bak.
Kitim üç oldu, istiyor musun?
Gelin. Lan niye binmiyor? Devam.
Ne var dedin hocam, ne var dedin?
Hocam
Kitim üç oldu diyorum.
He, yeterli bende ya.
sağ yap, sağ yap, sağ sağ sağ. Heh, bak burada.
Şu adamın lootuna da baksana.
Sol yap. Hop.
altı altı falan var mı? altı sekiz. Ananı sikeyim.
Hile.
Acaba diye şey yapıyorum.
Onları...
Apartmanı vurdum.
Adam üstünde üstünde üstünde. Gel.
Lan şimdi üstümden üstten geldim ben.
Burada burada.
Bir dakika. Ha orada.
Yok yok, üstte adam var.
Aa. Yapma be.
Senin ananı sikeyim ben ya.
Ya çık artık şuradan amına kodumun ya.
Kamyonun arkasında. Kamyonun arkasındaymış. Piç.
Korona. Sakin, sakin.
<coughs>
Korona.
Lan. <coughs> Tükürüğümü yuttum.
Tövbe estağfurullah. Tükürüğümü yaladım diyorsun ha.
Arkandan araba geldi, arkanda.
Bunlar sizde altı x var mıydı?
Evde adam yok muydu? Bende dört var.
Sende altı x var mıydı?
dört dört dört.
dört. Evde adam vardı da siktirip gitmiştir o ya.
<coughs> İşim var amına koyayım, kamyon kasasının arkasında. Alana girsene, solunda alan.
Oradan gir ha. Onlara bakarsın. Soldan soldan üstten gir.
Bir dakika. Üstte de adam vardır. Aa bunlar buraya girdi gördüm. Yuh amına koyayım. Arabayı bıraktı kaçtı adamlar ya.
Öldün.
Evet. Solo time.
Kim? Aa,
Ay.
Hay. <clears throat> Ben alana çıktım gideyim bari.
çılgın Venom. Ay bunlar var ya sana gelecek.
Allah.
Evdedir muhtemelen.
Evet kahverengi olabilir. Ananı sikim gördüm.
Ha gördüm. Altta aynı şey. Merdivenden çıksan nereye gidiyor acaba?
Yukarıya bakıyor. Sonsuzluğa gidiyor amına koyayım. <laughs>
Bir bomba iş yapar şimdi.
Baba.
<laughs> Yat yere. <laughs> Yaksana onu.
Ne?
Biz olsak hepimiz patladıydık.
Nasıl patlamıyor peki? Anladım ama.
Yanıyor. <laughs> Yandılar ama. <laughs> İkisi de düştü.
<laughs> Kolay oldu amına koyayım.
Patlatsan onları.
Abi evde yarrak gibi öldüler ki.
Öyle mi?
Dedin ya ikisi de düştü diye.
Ha. Düştü dedim.
İki kişiymiş zaten.
Öldü demedim.
İki kişiymiş zaten. İkisi de aynı anda düştü amına koyayım.
Ay. Tamam bu. Havada öldü adam.
<laughs>
Yerde yatıyordu ama havada öldü.
Bingo.
Evet, şuradan otuz tane de mermi alalım. Beni izliyorlar mı? Baksana oradan.